Bu otobüsümüzün girdiği yer herhangi bir aracın girebileceği bir yer değil. Burası Doktor Ziya Gün Parkı. Otobüs parkın içine girmiştir. Normalde aracın giremeyeceği bir parkın kaldırımın üstünden yürüyüş parkurunda ezerek içeri girmiştir ve da etkinliğin başında müdahale edilmiştir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Zeytinburnu Belediyesi. Tarih, saat, yer, etkinlik, telefon, yazışma hiçbir şey yok. Apar topar geldiler. Oraya herhangi bir aracın girmesi söz konusu değil. Biz asıl derdin pazartesi günü burada gündeme getirdiğim ve Sayın Cumhuriyet Halk Partili sözcülerin hiçbir cevabını veremedikleri mesele olduğunu biliyoruz. Dert çocuklar değildir. Yapmayın. Derdiniz çocukların kitap okuması değil. Bütün Türkiye pazartesi günü benim yaptığım konuşmayla tahsisli olarak belgeleriyle gösterdim. Zeytinburnu Belediyesi'nin kurulduğundan bu tarafa otuz bir yıl Zeytinburnu Belediye Başkanlığı, son üç yılda kültür merkezi olarak Kazlıçeşme Sanat olarak kullandığımız bir yere Büyükşehir Belediyesi'nin son beş yıl için yirmi iki milyon ecri misil çıkartmamızın acısını başka yollarla çıkarmaya çalışıyorlar. O tweetten hemen sonra Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı'nın bizi selamlamasını ayrıca manidar olarak kabul ediyorum. Fakat bir farkla pazartesi günü konuştum, salı günü bekliyorduk. Bir günlük gecikmeyle zannediyorum ajans planlamış. Zeytinburnu Belediyesi çocuklara yapılan bu eğlenceyi bozdu nasıl diyeceğiz diye o bir günlük gecikmenin hesabını sormaları gerekir. Bizi tanıyan tanıyor. otuz yıldır ben Zeytinburnu'ndayım. Bütün kurumlarla ilişkimizi en başta İstanbul Büyükşehir Belediyesi biliyor. Zeytinburnu'nda yedi tane bilgi evimizde çocuk kütüphanesi hizmet veriyor. Büyükşehir Belediyesi'nin de çocuklarımıza kütüphane göndermesinden son derece memnun oluruz. Her türlü diyaloğa açığız ama lütfen iyi niyetli olalım, samimi olalım, gerçekten hizmet etme maksadımız olsun.